Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu videoyu benim 11 yaşında bir oğlum var. Onun isteği üzerine bu videoyu çektik. Bunlar kendi imalatımızdır. Kendimiz üretiyoruz. El örgüsüdür bunlar. Bütün arabalara göre var elimizde. Koltuk kılıfıdır aynı zamanda. Bunların tek özelliği kalın olduğu için arabanın koltuklarını da bozmuyor aynı zamanda. Yazın terletmiyor, kışın üşütmez. Aynı zamanda bunlar kirlendiği zaman da 40 derece makinede yıkatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu bütün araçlara göre elimizde mevcuttur. Hangi renkten isterseniz hepsi elimizde mevcuttur. Türkiye'nin her tarafına kargolarımız mevcuttur. Adresinize kadar gönderiyoruz. İhtiyacı olan arkadaşlar arayabilir. Her zaman gece gündüz hiç fark etmez. İletişim numaramız 0536 701 65 09'dur. Aynı zamanda istediğiniz zaman isteyebilirsiniz.